Merhaba. Bugün İstanbul'un tarih kokan sokaklarında yeni bir keşif yolculuğuna çıkıyoruz. Gülhane Parkı'ndan başlayıp Galata Kulesi'nin gölgesine kadar uzanıyoruz. Her adımda İstanbul'un ruhuna dokunacağız. Eğer hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla inşallah her hafta birlikte olmaya devam edeceğiz. Bir önceki videonun sonuna geldiğimiz Çemberlitaş Sütunu, yani tarihi adıyla Konstantin Sütunu, Roma İmparatoru Büyük Konstantin tarafından İstanbul'a dikilmişti. Buradan ayrıldıktan sonra tramvay yolu boyunca ilerliyoruz. Yolun sol tarafında sırasıyla 3 önemli Osmanlı padişahının türbeleri karşımıza çıkıyor. İkinci Mahmut Türbesi, Sultan Abdülaziz Türbesi ve 2. Abdülhamit Türbesi.
Osmanlı'nın son dönem padişahlarını İstanbul'un kalbinde bir araya getiren anlamlı yapılar bunlar. Yürümeye devam ettikçe ileride Ayasofya silüeti beliriyor. Geçmişin ihtişamını taşıyan kubbesiyle adeta zamanın içinden bize göz kırpıyor. Ayasofya'ya yaklaşmadan hemen önce az bilinen ama etkileyici bir taş daha görüyoruz. Roma dönemine ait olduğu düşünülen bu taş blok büyük ihtimalle milyon taşı kalıntılarına ait.
Bir zamanda Roma İmparatorluğu'nun yollarının başlangıç noktasıydı. Ve şimdi İstanbul'un kalbinde bir nefes molası. Gülhane Parkı. Eskiden Topkapı Sarayı'nın dış bahçesi olan bu alan, şimdi şehrin kalabalığından kaçmak isteyenler için adeta bir sığınak gibi. Kuş sesleri, çiçeklerin kokusu ve gölge yapan yüzyıllık ağaçlar arasında yürüyoruz. Osmanlı'dan günümüze gelen bu park, doğayla iç içe ve tarihle yan yana olmanın en güzel örneklerinden biri. Gülhane Parkı'nın ağaçlarının birçoğu Osmanlı döneminden kalma. Gövdelerine baktığınızda adeta tarihin izlerini görüyorsunuz.
Eskiden bu yollar saray görevlilerinin yürüdüğü güzergahlardı. Şimdi her milletten insanın huzur bulduğu bir yer haline geldi. İstanbul'un kalbinde bu kadar huzurlu ve yeşil bir alan bulmak oldukça hoş bir hadise. Parkın en sessiz köşelerinde kendi halinde kitap okuyan, yürüyen insanlara rastlamak mümkün. Gülhane Parkı sadece bir park değil, İstanbul'un geçmişiyle bugünü arasında en canlı geçitlerden biri. Bazen bir ağaç gölgesi oldukça kalabalık bir caddeden daha çok şey anlatabilir. Burası da tam olarak böyle bir yer. Bu yürüyüş yolu aslında İstanbul'un ticaret ve saray hayatını birbirine bağlayan eski bir geçit gibidir. Gülhane'den çıkınca kısa bir yürüyüşle Sirkeci'ye ulaşıyoruz.
Sirkeci tarafına yaklaştıkça taş yapılarda Avrupa etkisini, detaylarda ise Osmanlı zarafetini görmek mümkün. Geçtiğiniz kaldırımlar belki de yüzyıllar önce tren yolcularının valizlerinin tekerlek sesleriyle yankılanıyordu. Gülhane'den çıkınca etraftaki tabelalar bile geçmişle bugünün aynı cümlede buluştuğu hissini veriyor. Burada her adımda bir şeyler öğrenilebilir. Her duvarda bir detay fark edebilirsiniz. Ama fark etmek için yavaş yürümek gerekiyor. Tramvay sesi, vapur düdüğü ve insanların adımları birleşince İstanbul'un özgün senfonisi ortaya çıkıyor. Sirkeci Tren Garı sadece bir ulaşım noktası değil, aynı zamanda bir dönemin batıya açılan kapısı. Sirkeci Garı artık Marmaray hattının da önemli bir durağı durumunda.
Bir zamanlar Avrupa'dan gelen trenler burada durur, İstanbul'a ilk adım buradan atılırdı. Bugünse Asya ile Avrupa'yı yer altından birleştiren Marmaray aynı noktadan geçiyor. Eski ile yeninin raylarda buluştuğu bu durakta zaman adeta iç içe geçmiş gibi. Orient Express yolcuları buraya geldiğinde İstanbul'un baharat, taş ve buhar kokan ruhunu ilk kez burada soluyorlardı. Bugünse geçmişin o zarif işlerini hala taşımaya devam ediyor. Eminönü'ne yaklaştıkça kalabalık artıyor. İstanbul'un günlük ritmi burada en net haliyle hissediliyor. Sabah telaşıyla yürüyenler, simitçiler, vapur sesleri. Her şey bir şehir senfonisi gibi. Eminönü Meydanı sadece bir kavşak değil, tarih, ticaret ve ulaşımın iç içe geçtiği bir nokta. Hangi yöne baksanız bir hikaye başlıyor.
Bu meydanda 100 yıl öncesine ait bir fotoğraf bulsanız bugünkü haline çok da yabancılık çekmezsiniz. Çünkü İstanbul bazı yerlerde zamanı korumayı iyi bilir. Balık ekmek kokusu, martı çığlıkları ve boğazdan gelen hafif rüzgar. Eminönü'nden Galata Köprüsü'ne doğru yürürken İstanbul'un ruhunu soluyorsunuz. Artık Galata Köprüsü de göründü. Ama bu köprüye varana kadar geçen birkaç dakika bile İstanbul'un nasıl katman katman bir şehir olduğunu hatırlatıyor insana. Sirkeci'den yürüyerek Galata Köprüsü'ne geçiyoruz. Galata Köprüsü sadece iki yakayı değil, eskiyle yeni, balıkçılarla gezginleri birleştiren eşsiz bir köprü. Martı sesleriyle birlikte uzaktan gelen ezan sesi İstanbul'un ruhunu en çok burada hissettiriyor. Köprünün üzerinde yürürken altında Haliç'in akıntısı, yanınızda balık tutan sabırlı insanlar olur genellikle. Her adımda bir kartpostal karesi gibidir burası.
Işık değişir, renk değişir ama güzellik sabit kalır. Köprü boyunca yürürken bir yanda modern İstanbul'un kuleleri, diğer yanda cami minareleri sizi selamlar. Galata Köprüsü'nü geçerken herkesin zihninde bu şehirden bir parça kalır. Kimi manzarada, kimi seslerde, kimi ise kokularda. Köprünün üstüne balık tutanlar, alt katındaki restoranlar, yanımızdan geçen tekneler ve martıların sesiyle birlikte İstanbul tüm sesleriyle kendini anlatıyor. Bu köprü sadece iki kıtayı değil, yüzyılları, kültürleri ve hayatları birleştiriyor. Karaköy'e adım attığımız anda İstanbul'un çok kültürlü ruhu karşımıza çıkıyor. Dar sokaklar, eski hanlar, yeni kafeler arasında Galip Dede Caddesi boyunca yukarıya, Galata'ya doğru tırmanıyoruz. Ve karşımızda o silüet, Galata Kulesi. Yüzyıllardır İstanbul'u izleyen bu taş gözcü şehrin geçmişine tanıklık etmiş ve şimdi bize de o tarihi manzarayı fısıldıyor.
Galata Kulesi'ni gördükten sonra bu yolculuğumuz bugün burada sona eriyor. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenip yorum yapmayı, yeni keşifleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.